Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft 0.12.1 oynayacağız. Bu galiba crack. Gerçeği olmayabilir. APK'sını internetten bulabilirsiniz. Skinler gelmiş. Videodan dolayı olabilir. Belki size gözükmüyor. Böyle gördüğünüz gibi skinler var. Ama tabi bu sürümle aynı olanlar skinlerinizi görebiliyorsunuz. Ben bunu seçtim. Şimdi arkadaşım oyunda şu an. Biz de gireceğiz. Evet. Neredesin sen?
Ben köyün
Bu arada ben BlueStacks TR'den Yaşar arkadaşım.
İbrahim.
Evet. Birlikte oynuyoruz. Tanıtacağız bu arada gibi.
Yani tanıtma amaçlı oynuyoruz. Şu an obsidianla
Oo. <laughs> Oğlum bu havaya gidiyorlar.
portal yapmaya çalışacağım.
Portal olmaz herhalde ya. Ben onu yaptım da hiç güzel değildi ama. Şeyi indirerek yapabiliriz. Pocket Inventory indiririz. Survival'dayken istediğimiz eşyaları alırız. Sonra yapabiliriz. Çakmak lazım değil mi bir de?
Hı hı.
Çakmak ben aldım. Oha, olta var. Olta mı bu?
Hı hı.
Aynen lan. Oha, attı gördüğünüz gibi. Tıkladığınızda alıyor. Çok iyi. <laughs>
Ben buraya yanlış yaptım.
Yaktım ben de. Allah'ım ya. Çabuk yap. Ben ateş ediyorum. Ölmüyor ki ateş. Ha, ikinci ateşi yaktım. Yaktın mı sen? Tamam, bir daha yakıyorum.
Oha.
Oo yes.
Ben girdim. Geldin mi?
Geldik. Süper lan. Başka portal var mı yapalım?
Yok mu? Yok var mı?
Yavaş kokuyor lan bu.
Gel gel. Gel sana bir şey göstereceğim.
Geldim.
Gel aşağı. Aşağıda bak. Ne var?
Ne var?
Zombie Pigman.
Ha, aynen. Dur bir tane şey alayım. Arkadaşlar video birden giderse kusura bakmayın.
Hatta bir bak arada bir.
Aynen, bakacağım arada bir. Çünkü yeterli alan yok.
Gel gel, burada da var. Hı, eğildin.
Gel bir dakika.
Evet, ismin yukarıda yazıyor. Eğilmişsin ha, şimdi oldu. Bu arada arkadaşlar bayağı bir yeni özelliği var şu an bunun. Yeni yeni şeyler.
Şimdi
Eğilme özellikle. Eğilir misin bir?
tamam eğileyim. Gelin karşıma. Gel.
Yani
Bana bak.
gördüğünüz gibi eğiliyor. İki kere şuraya bastığımızda.
Hı.
Yavaş gidiyor o yüzden neneler gibi.
Bence eve dönelim.
Aynen.
Çünkü kasıyor.
Hem yetmeyebilir şey. Şey derken depolama alanı. Hadi ben gidiyorum. Sen neredesin? Evet, video devam ediyor. 159 olmuş. Sen gelmedin mi daha?
Portal nerede la?
Ha, gel.
Gördüm.
Hadi sen oradan ben buradan. İkimiz aynı anda çarpışarak gidelim. Ananı. Allah'ım ne biçim şey ya. Dur balık tutuyorum. Oh. Böyle mallık var mı ya? Hadi. Üf, en iyisi hiç uzak. Buradaki çarpışma değil mi? Oha.
Geldim.
Uhu. Bak oha, bu ne? Lan oha, olta hala orada lan. Kimi?
Beni.
Seni nasıl tutuyor?
Kimsin? Nesin?
<laughs> Çok iyi ya.
Hiç at da geldi. Dur bakalım at var mı? Yok.
Sana attım şu an.
Bakalım. Bu ne lan? Aa! Bakalım. Bakalım.
Evet arkadaşlar, sarmayı denedim arkadaşımı. Sarılmıyor, içinden geçiyor. Gördüğünüz gibi.
Chest Ha gördüm.
Sizi tutacağım.
Öldürelim.
Bak şey video devam ediyor.
Video devam ediyor. 5 dakikalık bir süremiz kaldı. Araya saklandı. Kaçamazsın. Lan ne oluyor?
En sevdiğim şey.
Neredesin?
Gel. Buradayım.
Oha! O mu var?
Creeper kafası. Bak bak bak. Şu tipe bak. Tipe bak gel. Şu tipe bak.
Hı. Ne oluyor? Öyle duruyor mu bu şimdi?
Evet ya. Bana bak.
Oğlum ben bir şey kıramıyorum lan. Eşim kırdı.
Oo tekte. İskeleti tekte aldım.
Bu kırmıyor lan. Diamond kılıcı.
Tabii oğlum bunda kırma. Bu versiyonunda kırma. Kırma yok.
Öf. Şu ne?
Hey.
Niye? Bakalım başka neler var. Şunu merak ettim.
Gel gel gel.
Uuu. Deniz var. Ne oldu? Oha. Kitaplarla bir bok yapılmıyor ki ya. Hı. Yürüyün gidelim. Ben şuna kafayı taktım ya. Hı. Nereye?
Yanıma gelsene mi?
Geldim.
Dur sana bir şey göstereyim. Arkamı dön. Arkamı dön.
Evet.
Bana bakıyorsun değil mi?
Bak. Bakmam mı lazım? Hı, kafasını attım.
Bana bak. Bana böyle.
Oo çiçek. Bunu da söyle.
Bak bak.
Oha.
Evet hadi bakalım. Yemeklerde aynı şeyler.
Bakalım. Nerede ya? Kusura bakmayın yemekleri. Farklı farklı şey var. Balık. Balıklar falan var.
Aa çok iyi geldi. Çok iyi. Gelsene bir, gelsene bir. Gelsene bir.
Geliyorum.
Gel gel.
Neredesin? Ha?
Ne diyor?
Oha. Ne diyor? Dur kar topuyla ben şeyi öldürmek istiyorum ya. Hı. O ne lan zaten?
Çok iyi ya. Ne?
Buz kubu.
O ne? Ha.
Yürümemizi sağlıyor ya.
Hızlı değil mi?
Aha var. Var tane.
Hızlı mı?
Ha?
Yap. O mu?
Yürü. Şimdi.
Dur lan. Çık. Yavaş.
Aynen.
Evet. Ne yapalım? Bir eve falan göz atalım, bir şey yapalım. Başka portal var mı yapmak için? Aklımda olan bir tane daha vardı yani böyle.
Var.
Ben şunu öldüreyim. Ha aynen, bir tane daha vardı. Hani böyle dikdörtgenli falan yapıyorum. İçini yaktığında şey oluyordu. Ama bu daha iyi ya. Şimdi göz var mı? Var mı?
Göz mü?
Ha. Gözle yapılacağı için. Var mı?
Göz. Bilmiyorum ki, sen bir araştır ya.
Yok galiba.
Ben de bir araştırıyorum ama.
Yok değil mi?
Onu koymuşlar, göz koymamışlar.
Aynen, normal Minecraft'ta da öyle var. Şu ne ya, ben bunu çözemedim.
Yani göster bana.
Şu.
Bak. Şöyle tıklıyorsun buna.
Evet.
Bu şey iksir yapımı. İksir yapıyorsun bunu.
Hı. Çok saçmaymış. Evet.
Ya biraz video devam mı ediyor?
Devam ediyor. Bir böyle göz atalım. Ve bence burada bitirelim.
Bir dakika. Çiçekler gelmiş, yeni çiçekler.
Aynen. Şöyle.
Dur. Şey, süngeri deneyelim. Sünger yapacak mı bir şey?
Sünger.
Sünger bir şey yapmıyor. Sünger bir işe yaramıyor.
Hı. Ya dur, o hızlandırma şeyi burada vardı sanki. Ben görmüştüm.
Neyi?
O hızlandırma dedin ya sen.
İleri çift tıkla.
Onu biliyorum da.
İksir mi?
Hayır ya, ben bakıyorum dur. Ya şununla yapıyordu adam benim bildiğim.
Neydi?
Şu.
İki. Hızlandırma mı?
Ha, böyle hızlı birden atıyordu adamı. Ben izlediğime göre öyle. Hatta oynadım.
Öyle bir şey yok.
Hunger Games'te. Ha.
Ya şu olmasın. Benim şu Musun?
Buz ya.
Tamam, burada daha hızlı gidiyor.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz şimdi? Başka bir şey yok herhalde. Her şeyi gösterdik.
Aynen.
Şöyle bak. Bu gelmiş. Bu var mıydı bilmiyorum. Yoktu değil mi?
Yoktu. Yok. Bunlar zaten bu sürümde geldi. Neden biliyor musun? Bunlar neden gelmiş biliyor musun?
Neden?
Portal falan geldi ya. Onun için.
Aynen.
Bunlar gelmiş. Sonra şu Emir gelmiş. Gel. Ne baksana bir.
Sonra şu değişik ve zıplama şey falan var. Aslında ne işimize yarıyor ki? Çok yaramıyor yani.
Geliyor ya. Gel. Şimdi bak. Bunu sen ben bitir dediğimde bitir videoyu, tamam mı?
Tamam. Ama izlediğim için şey olabilir. Hemen bitiremem.
Oy. Şarjım azaldı.
Şarj da bitiyor.
Bak. Tam patladı. Hepsi patladığında bitir.
Görüşmek üzere. Yes.